Evet, merhaba arkadaşlar. Yine Tarık Hoca iş başında. Bu dersimizde ne yapacağız? Size çok önemli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Cümle ögeleri taktikleri. Taktikler bizim ne işimize yarayacak arkadaşlar? Çok uzun cümleleri kısa sürede, saniyeler içerisinde nasıl çözebileceğinizi göreceğiz arkadaşlar. Cümle ögeleri öğrencinin zorlandığı konulardan bir tanesidir. Fakat bu derste, bu videoda beni çok dikkatli dinleyin. Bu iş ne kadar kolay olduğunu size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Şimdi cümle ögelerinde taktikler, bakalım neler var taktikler arasında. Şimdi arkadaşlar şurada bir uyarımız var. Şöyle üç tane ünlem işareti koymuşuz. Nedir bu uyarı? Nedir arkadaşlar? İsim cümlelerinde, isim cümlelerinde nesne yoktur. İsim cümlesi nedir? Arkadaşlar yüklemi isim olan cümlelerde nesne yoktur. Ne olacak? Yüklem, yüklem isim olursa o cümlelerde ne yoktur? O cümlelerde nesne öğesi yoktur arkadaşlar. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Bu bizim ne işimize yarayacak? Arkadaşlar bakın bu bir ÖSYM sorusu. Şurada ÖSYM işaretimizi de koymuşuz. Amblemimizi koymuşuz. Ben bakıyorum çok ama çok uzun bir cümle. Ya bu nasıl biz öğelerini ayıracağız hocam? Bu nasıl öğelerini ayıracağız biz? Şimdi ben çok kısa bir yoldan bahsedeceğim size. Şimdi ben bakıyorum lan ne diyorum? Şiirdeki ustalığın gizleridir. Bakıyorum şiirdeki ustalığın gizleridir yüklem. Şimdi yüklemi buldum ben. Değil mi arkadaşlar? Şimdi şiirdeki ustalığın gizleri isim mi fiil mi arkadaşlar? Bu bir isim cümlesi. Bakın bu bir isim cümlesi. Yüklem isim olduğu için bu bir isim cümlesi. Peki isim cümlesinde hangi öğe yoktu? Nesne ögesi yoktu arkadaşlar. Şimdi ben bakıyorum. Bu bir isim cümlesi ise nesne öğesi yok değil mi arkadaşlar? Bakın A şıkkında nesne, B şıkkında nesne, C şıkkında nesne, D şıkkında nesne. Bu cümlede nesne öğesi yok değil mi arkadaşlar? Nesne öğesi olmayacağı için A şıkkını eliyorum. Bu bir isim cümlesi, nesne öğesi olmaz. B şıkkını eliyorum, nesne var. C şıkkını eliyorum, nesne var. D şıkkını eliyorum, nesne var. Bakın arkadaşlar cümleyi öğelerini ayırmadan cevabın E olduğunu görüyoruz. Bakın cümleyi öğelerini ayırmadım ben. Benim bildiğim bir bilgi var. Yüklem isimse nesne yoktur. Yani isim cümlelerinde nesne öğesi yoktur. Bakın çok uzun bir cümle, neredeyse paragraf, ama ne yaptık? Çok kısa bir sürede çözdük arkadaşlar. Hadi devam edelim.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar yine bu, bu da bir isim cümlesi. Ne demiş? İşte özel bir yeri ve önemi vardır. Yokun zıttı olan vardır. Bu da bir isim cümlesi. Şimdi biz ne dedik? İsim cümlesinde nesne öğesi yoktur dedik değil mi arkadaşlar? Bakın isim cümlesinde nesne öğesi yoktur. D şıkkına bakıyorum. Demiş ki nesnesi destandan hikaye geçiş aşamasının karakteristik bir örneği olmasıdır demiş. Arkadaşlar bu bir isim cümlesidir. İsim cümlesinde nesne öğesi yoktur arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakın çok kısa sürede ne yaptık yine? Çözdük. Çünkü isim cümlelerinde isim cümlelerinde nesne yoktu. Burada ne demiş? Destandan hikayeye geçiş aşamasının karakteristik bir örneği olmasıdır. Buna nesne demiş. Arkadaşlar bu nesne değil. Bu nedir? Bu bir ancak özne olabilir arkadaşlar. Tamam mıyız? Devam edelim. Yine çok uzun, sıralı bir cümle. Hocam biz bunu nasıl öğelerine ayıracağız? Bizim bildiğimiz bir bilgi var. Yüklemi isim olmayan cümlelerde nesne yoktur. Yüklemi isim olan cümlelerde nesne yoktur. Şimdi ben bakıyorum yine ÖSYM sorusu arkadaşlar. Tiyatro toplumla bir takım ortak değerlerde birleşmek zorundadır. Şimdi zorundadır. Şimdi bu bir isim değil mi arkadaşlar? Bu bir isim. Ne yoktu? Nesne yoktu. Arkadaşlar hemen A şıkkına bakalım mı? Birinci cümle, yani şu cümle için söylemiş. Birinci cümle özne, belirtisiz nesne ve yüklemden oluşmuştur. Benim bildiğim bir bilgi var. Bu bir isim cümlesi ise arkadaşlar, bakın bu bir isim cümlesi ise nesne öğesi yoktur. Hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Burada ne olacak? Nesne olmayacak. Çünkü bu bir isim cümlesi. Cevabımız ne olacak? Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bakın üç tane ÖSYM sorusu çözdük. Üçünde de şunu söyledim ben. Yüklemi isimse o cümlede nesne öğesi yoktur. A şıkkında bilgi yanlışlığı var. Hemen devam edelim. İkinci ipucumuz, yüklemi geçişsiz olan fiillerde nesne öğesi yoktur. Yüklemi geçişsiz. Geçişsiz neydi arkadaşlar? Nesne almayan. Yani neyi, kimi sorusuna cevap vermeyen arkadaşlar. Ee, fiiller neydi? Geçişsizdi. Hatta ne diyorduk biz? Onun sözcüğünü getiriyorduk. Uyuyor mu, uyumuyor mu diye bir bakıyorduk. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa geçişsiz fiili. Mesela ne olsun? Oturmak.
Şimdi oturmak bir fiil arkadaşlar. Onu oturmak diye bir şey olabilir mi? Olamaz. Bakın bu bir geçişsiz fiildir. Ve nesne almaz. Şimdi ben buraya bakıyorum. Çok uzun bir cümle. Bakın çok uzun bir cümle. Ne demiş? Bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi bulunmamaktadır? Hocam ben burada geçişsiz nasıl bana bir katkı sağlayacak diye öğrenci soruyor. Nasıl bir katkısı olacak? Arkadaşlar bunun yüklemi boy göstermek. Bir deyim. Bakın bu bir deyim, bölemiyoruz. Bunun yüklemi boy göstermek. Şöyle yüklem diyelim, boy göstermek. Peki neyi boy göstermek, kimi boy göstermek diye bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ya da onu boy göstermek diye bir şey söyleyebilir miyiz? Diyemeyiz. O zaman bu yüklem, bu fiil nasıl bir yapıda arkadaşlar? Geçişsiz. Peki geçişsiz fiilde ne olmazdı? Nesne yoktu değil mi arkadaşlar? Hangisi bulunmamaktadır? Hop, nesne arkadaşlar. Bakın cümle öğelerini ayırmadım, farkında mısınız? Cümle öğe, öğelerini ayırmadan şu ipucu geçişsiz fiilde nesne olmaz ipucuyla biz ne yaptık? C şıkkına gittik arkadaşlar. Bakın yine bu da bir ÖSYM sorusu. Devam edelim. Şöyle bir ipucumuz daha var arkadaşlar. İsim cümleleri, yani yüklemi isim olan cümleler genelde iki ögeden oluşur. Bakın genelde diyorum, bu yüzde yüz değil ama genelde iki ögeden oluşur. Şimdi diyor ki sorumuzda aşağıdakilerden hangisi iki ögeli bir cümledir? İki ögeli bir cümledir. Şimdi ben bakıyorum. Yüklemlere bakalım mı? Demiş ki isim cümlesini arayacağız. Süslenmek fiil. Yaymak fiil. Takmak fiil. Gidermek, gitmek, gidermek fiil. Kimyacıdır. He, bu bir isim cümlesi arkadaşlar. Peki isim cümleleri genelde neymiş? İki ögeden oluşurmuş. Cevabımız ne olacak? Cevabımız D şıkkı olacak. Şöyle olacak arkadaşlar. Harıl çalışan bir kimyacıdır. Yüklem. Şöyle yüklem. Kim? Toprak, özne. İsim cümleleri. Arkadaşlar isim cümleleri genelde neden oluşuyormuş? Özne ve yüklemden oluşuyor arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Cümle ögeleriyle ilgili arkadaşlar taktikleri konuştuk. Neydi bunlar? Yüklemi isim olan cümlelerde nesne öğesi aranmaz. Yüklemi geçişsiz olan fiillerde nesne öğesi aranmaz. Ee, yüklemi isim olan cümlelerde genelde özne ve yüklemden oluşur dedik arkadaşlar. Bu taktikleri unutmayın. Belki bu sene T Y T'de cümle ögesi sorusunda arkadaşlar bu taktikler sizin işinize yarayabilir. Çok uzun cümleleri çok kısa hale getirebilir arkadaşlar. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Bu videoların, bu taktiklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olun ve bildirim zillerini açın arkadaşlar. İyi çalışmalar, iyi dersler arkadaşlar.